Herkese merhabalar. Fiat Gülan Otomotiv'den satış danışmanı Güven Özen. Bugün sizlerle birlikte Egea Sedan Easy Plus aracımızın kısa bir incelemesini yapacağız. Aracımızda bulunan motor seçenekleri bir dört doksan beş beygir yüz yirmi yedi tork gücünde benzinli manuel, bir üç doksan beş beygir iki yüz tork gücüne sahip dizel manuel seçeneği, bir altı yüz otuz beygir üç yüz yirmi tork gücüne sahip D C T şanzıman dizel otomatik ve bir beş yüz otuz beygir iki yüz kırk tork gücüne sahip bir beş hibrit benzinli otomatik seçeneği sunulmakta. Tanıtımını yapacağımız aracımız bir altı yüz otuz beygir dizel otomatik şanzımana sahip Egea Sedan Easy Plus versiyonu. Easy Plus versiyonumuzdaki başlıca özellikler A B S, E S P yokuş kalkış desteği, dört cam otomatiği, dört disk fren, manuel kliması, yedi inç multimedya ekranlı tablet ekranımız, ön sis farları, hız sabitleme sistemi, deri direksiyon ve vites topuzu olarak standart olarak sunulmakta. Aracımızda isterseniz ek olarak yine Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasına da sahip olabilirsiniz. Fiat Connect Yol Arkadaşım'la birlikte uzaktan erişim, acil durum, kaza ikazı, araç çekilme bildirisi, aracınızın kapılarını açıp kapatma, yakıt durumu, akü durumu gibi birçok özelliğe telefonunuzdan sadece tek tuşla bilgi sahibi olabilirsiniz. Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasını satın aldıktan bir yıl sonra sadece yüz T L gibi çok düşük bir fiyata tekrardan yenilemeniz mümkün. Aracımızla ilgili diğer özellikleri ve kampanya bilgisi için sizleri Fiat Gülan Showroom'umuza bekliyoruz. Hoşça kalın.